Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar Kızıl Elma ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olarak kayıtlara geçen Kızıl Elma, dünya basınınca yakından takip ediliyor. Reuters, Baykar'ın havadan havaya muharebe etmek üzere yeni jet motorlu insansız hava aracını havalandırdığını okurlarıyla paylaştı. Haberde, Türkiye'nin jet motoruyla çalışan yeni insansız hava aracı 5. nesil savaş uçaklarına benzer dış özellikler gösteriyor. Kızıl Elma havadan havaya angajmanları yürütebilecek. Baykar'ın teknolojiden sorumlu başkanı Selçuk Bayraktar, Kızıl Elma'nın Libya ve Irak'ın kuzeyinde çatışmalarda önemli rol oynayan Türkiye'deki mevcut SİHA'ların azami hızlarını ve taşıma kapasitelerini artıracağına dikkat çekildi. Türkiye'nin F-35 savaş uçağı programından çıkarıldığı anımsatılarak Türkiye ardından inşası devam eden dikey kalkışlı uçak gemisini SİHA gemisine dönüştürdü. Gemi, Kızıl Elma ve diğer insansız hava araçları için bir üs görevi görecek diye yazıldı. Öte yandan Baykar'ın dünya çapında popülerlik kazanmaya devam ettiği, bu durumun son olarak Ukrayna'da görüldüğü belirtilerek şunlar aktarıldı. Bayraktar TB2 küresel çatışmalarda öne çıkarak Baykar'ı küresel ilgi odağı haline getirdi ve onu büyük bir üretici ve ihracatçı yaptı. Baykar'ın SİHA'larına yönelik uluslararası talep, lazer güdümlü zırh delici bombaların Suriye, Ukrayna ve Libya'daki çarpışmalarda kullanılmasının ardından hızla arttı. Görünen o ki Kızıl Elma daha uzun bir süre dünya gündemini meşgul etmeye devam edecek.